Yıllar sonra yeniden merhaba YouTube. Yıllar sonra yeniden merhaba YouTube. Yıllar sonra yeniden merhaba YouTube. Latte mi?
Yok, bu sizinki değil.
O orta boy zaten herhalde.
Savaş değil mi?
Evet, orta boyu ya zaten. Benimki küçük olacak zaten.
Hazır.
İşten çıkar çıkmaz koştur koştur kahve içmeye. Antrenman öncesi iyi gider. Aynı bokun laciverti. Kardeş zaman geçmiyor ya. Bilmiyorum, sıkılıyorum. Adana'nın gündemini takip ediyorum, haberleri. Ya salon dolu ya, ders yapamıyoruz.
Salon niye dolu?
Şey var, ilkokullara tarama faaliyeti var ya, öğrencilere tarıyorlar. Hangi branşa şeyi uyuyorsa anatomik yapısı falan ona gönderiyorlar. Oy, biz bayağı kahveci olduk ama. Bizi var ya, bu emperyalizm kahveyi güzel düşürdü kardeş. Biz eskiden çay içerdik ya, üniversitedeyken var ya.
Ben de aklıma geldi de burada çay yok.
Ozan o gün çay krizine girdi ya bildiğin. Bakayım böyle duracak mı?
Vallahi.
Yok, arkasına ağırlık lazım. Evet. Düşmedi la. Allah Allah. Adam çay krizine girdi ya. Dağ taşı az daha kıracaktı. Antrenman için yıkılmaz time geldik. Partnerim Oğuzhan Karadağ. Bu da Aydın Hoca'nın canavarı. Sana diyor M T sıfır yedi sürdüreceğim diyor. E diyorum daha yaptıracak. Aa, ustayı arayacaktım ben Aydın'ın motoru için. Motor bloğu lazımmış. Geldi kaza yaptı. Zile bas. Yıkılmaz team. Yıkılmaz Brothers. Merhaba ya. Merhaba ya. Merhaba Aydın Hocam.
Selam.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi.
Ne haber?
Uyandın mı? Niye uyumadın?
Uyutmadım.
Allah Allah. Çaki mi uyutmadı? Aydın yıkılmaz. Aşlanmaları. Bezirgan maçı biz geldik. Adana'nın en elit dövüş sporları salonuna hoş geldiniz.
Böyle ringimiz var. Aydın hocam merhaba. Üf!
Merhaba.
Allah'ını severim. Adana'nın en ünlü, en iyi dövüş sporları antrenörü.
Evet.
YouTube'a el sallar mısınız Aydın hocam? Yıllar sonra YouTube'dayım.
Bundan sonra YouTube, YouTube'dayız.
<laughs>
Önce söyleyebilsem.
Ya yıllar sonra tekrardan YouTube'a dönünce ben de şaşırdım. Aydın hocamın kupaları hemen gösterelim. Efekt de yapıyorum ha. Kum torbaları. İyi yaşayın.
Ya ben seni çok seviyorum ama nasıl geleceğim bilmiyorum ben komşulukla ya. Ben de bilmiyorum. Ne yapacağız?
Sizin alerjiniz mi var kedilere? Olmasaydı benim kediyi size verirdim ya.
Ya bir kedi alacak olsam bunu
Üzerimi değiştim. Antrenmana artık hazırım. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Aydın Hoca bize neler yaptıracak.
Aynen öyle.
Ay, kollarım ağrıyor ya. Şu omuzlarım var ya nasıl ağrıyor. Ön kol değil hocam, biceps. <clears throat> Üniversite okumuş adamsınız. Şimdi ne yapıyorum o zaman? Göğüs.
Triceps supraspinatus scapula.
Tamam. Okey. Okey. Anatomi A'ydı. Fizyoloji anatomi A. Bu arkadaş da spor salonuna gelip gelip yatıyor. Bak tipe bak. Hiç hani spor yapma, dövüş. Hiçbir şey yok ha Çaki sende. He? Hayat sana güzel ya. Lafı getireyim de bir gün dövüşün ringde. Hı. Hı, hı, nasıl çirkin oluyor bak. Kamerayı alacak.
Sen Onur'u takip et abi.
Hiç komik değil. Eski hafif orta siklet. Öf, Balkan ve Avrupa şampiyonu Mehmet Tatlı. Şov yapıyor adeta. Allah'ını severim. Huh. Üf. Eskilerden kim kaldı be? Burada da Oğuzhan Karadal var. Halat çalışıyor. Bunda ikinci antrenmanı. Harika bir antrenman yaptık. Şimdi gidip güzel bir kahve içeceğiz. Ben de böyle deneme çekimler yapayım. Özlemişim lan, konuşamıyorum YouTube'a video çekmeye çekmeye. Instagram'a çekmek çok kolaymış ya. Videoyu çek, üzerine seslendirme yap. Ya da kısa kısa olduğu için direkt konuş geç. Adana'da yağmur var bugün. Muhteşem bir hava. Bakar mısın havanın güzelliğine?
Geçiş nasıl ama gençler? Yapıyorum mu spora? Bak şimdi hop falan filan Inter Milan. on altı yazında İzmir'e ilk kez gittim. Orada Manisa'dan, Van'da ben görev yapıyordum. Manisa'dan arkadaşlarım vardı. İşte hadi İzmir'e gel. İzmir'e gidelim dedi. Manisa'ya gittim diyorum ya, ben Türkiye turu yapıyordum arabamla. Neyse biz tam akşam oluyor böyle. altı buçuk yediye geliyor. Biz dönüşe geçtik. Manisa'ya döneceğiz. Hadi gidelim dediler. Onlar biraz davardı. Bir şey söyleyeyim mi? Apartmanların arasından. Ya şura Ziya Paşa'nın karşı taraf deniz düşün. O aralardan binlerce genç gördüm ellerinde poşetler. O işte senin dediğin kordona gidiyorlar.
Aynen işte orayı çok
Birasını, kolasını, çekirdeğini. Bir de şeyi çok güzel. Bizim Menderes gibi değil.
Lan hemen de ben
Sahili muhteşem ve böyle kırk elli metre.
Adaları güzel.
oranın ambiyansı atmosferi
Çok iyi orası.
Adaları zengin yeri oldu.
güzelmiş.
İzmir'de var mı tanıdığın?
Güzel yer ama.
Konak ya. İzmir Konak'ta herhalde.
İzmir'de
Konak.
Oraya erişemez.
Orası mesela ters yöndü.
Var aslında vallahi.
Teletabileri bilir misin?
Neresi?
Teletabiler vardı eskiden böyle. Kostüm giyerler. Onun parkı var işte mesela.
Gelmiş.
Çok güzel. Böyle gökyüzü izleme bankı var kocaman böyle.
Yakın zaten oraya.
Böyle gökyüzüne bakın.
Hadi meşgul etmeyelim.
Aynen. İzmir'e git ya, tavsiye ederim.
Çanakkale'ye gidersen pişman olmazsın.
Bak sen İzmir'e git. Sen Çanakkale'ye git, ben de Tayland'a gidiyorum. <laughs> Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Ne güzel muhabbet ettik ya. Çok konuşkan insanlarız değil mi?
Seviyor musun?
Kardeş çok açık yere oturmayak. Şu kapalı yerde sanki iyi. Üşütürüz. Bu kapıdan bana çarparlar mı? Çarpmazlar herhalde ya.
Bu açık zaten sürekli kapı.
Ve dünyasınınki çok iyi. Bak ben şekeri çok severim. Yani turşu, tuz tamam okey de. Ama var ya, kahve dünyasının fıstıklı lattesi çok iyi. Ama bir yerden sonra bayıyor, yarısından sonra. Buranınki acımtırak. Bu nasıl fıstıklı latte dedim ya. Şeyi çok satıyor.
Bu neydi adı?
O Torik.
Spanish.
<laughs> Torik bunun adı.
Ne?
Şeydeki kahve dünyasındaki ismi Torik miydi neydi? Bunun ismi şey Spanish latte. İspanyol lattesi. Baksana içeriğinden ama.
Allah bakan bilemem ben.
Spanish latte içiyoruz.
Sen direkt
Böyle kızlar anlatıyor. Şu an Spanish latte içiyoruz. Tadını beğendik.
sen direkt şeyden gir.
Neyden?
Uygulamadan gir oradan.
Instagram'da video paylaşma zamanı. Sherry Sherry lady. Baby. Sherry Sherry lady. Arkadaşlar Instagram'da takip etmek isteyenler için şöyle göstereyim hesabımı. Instagram'da bildiğiniz gibi değil. Çok güzel büyüdük. O hatırladığınız savaş yok yani. <laughs> Bakalım YouTube'da neler olacak.
Ben acıkmadım ya.
İki saat bekledik, yağmur durmadı ya. Efendim?
Acıkmadın mı?
Ben acıktım ya. Yemek ye o zaman.
İyi.
Bilemedim.
Bilirsin ya.
Dur. Burada nere var? Ben de onu diyecektim sana şu karşıyı görünce ya. Bir dakika, yemek düşünmemiz lazım. Karşıya geçecek. Tukko mu ot mu?
Sen seç. Ben ikisini de oturmadım.
Ciddi misin?
Vallahi oturmadım şimdi yemişim.
Ya Tukko'nun eti güzel de diğer yemeklerini denemedim yani.
Daha seç oturak.
Gel ota oturak ya. Ben ota geliyorum genelde.
Tamam.
Evet, ne yiyeceğimize karar verdik. Nereye gideceğimize de karar verdik. Çok soğuk lan.
Sana soğuk bence.
Açlıktan da gittik, kahve içtik. Aç aç. Ocak başta da oturabiliriz ha. Ot iyidir ot. Gidelim ot yiyek. Geçen Ozan'a dedim.
Evet.
Kankilerinle dedim ota gelmiştik, hatırlıyor musun dedim. Evet dedi. Hoş bulduk. Yemeğimiz geldi, yemeğimiz. Afiyet olsun kardeş. Güzel yemek ama değil mi? Dönerden iyidir ya. üç yüz lira döner. Bu da dört yüz lira.
Yani evet, geçmişte bazı sorunlar yaşadım.
Yemeği yedik, antrenmanı yaptık, çay içtik, kahve içtik. Hala eve gidemedik. Yine salona geldik. Yıkılmaz timdeyiz. Bak film izliyoruz. Saat kaç? <laughs> ona on var. Niye? Yağmur yağıyor. Bir türlü durmadı. Biz motorcu olduğumuz için. Vay arkadaş ne olacak ya Aydın hocam?
yüz yirmi beş C C motorum var, artistlik yapıyorum.
yüz yirmi beş C C değil, iki yüz elli C C canım.
Motorcu.
Bugün inşallah eve gideceğiz lan kardeş. Ne diyorsun?
Senin şey neydi motor? Küba elli kap mıydı?
Yamaha yirmi beş kardeş. Ay dişlerim de bembeyaz ha maşallah. Ne izliyor? Filmin ismi ne? Hadi.
Infinity.
Yarım saattir izliyor. Hadi filmin ismini söyleyin.
Infinity.
Infinity. Ne demek Infinity? Sen İngilizcen vardır. Hadi. Sal gelsin. Infinity War var mesela. Marvel'in.
Benim hiç İngilizcem görünüyor mu?
Çince mi var?
Geçmişte bazı ruhsal sorunlar yaşadığım doğru.
Çince savaş ne demek? Hadi bak. İngilizce war demek.
Beni daha da güçlendirdi.
Yok olmasın.
Eve gitmek istiyorum ya arkadaşlar. <laughs> Banyo yapmak istiyorum.
Bunun nasıl göründüğünü biliyorum.
Biz de ben donacağım ha.
Kapat çantayı.
Kapatacağım ya. Şimdi kameraya koyacağım. İlk vlogun hatırına yağmura yakalandık, fırtınaya yakalandık. Saatlerdir dışarıdayım. Evime gidemiyorum. Normalde eve gitmemek için can atarım. Bak rüzgarın güzelliğine bak. Huu. Motorun haline bak. Cımcılık, cımcılık.